Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ayşe,
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
hoş geldin Ayşe sen de.
Hoş buldum.
Tekrar, tekrar bir aradayız.
Yeşim'cim. Evet.
<clears throat> Evet, e, yirmi dört Temmuz'da bir Aslan yeni ayımız var. Onu konuşacağız bugün. Şöyle haritamı da açtım.
Hı hı.
E, Ankara'ya göre açtım haritayı.
Hı hı.
E, bu yeni ayda, bu Aslan yeni ayında gökyüzü bize yeni bir şeyler öğretmek, yeni başlangıçlar yaptırabilmek ve korkularımızla yüzleşip onların üstesinden gelmek için aslında bizi disiplinli bir şekilde eğiterek, işte görev bilincine sahip olmamız için adeta hani bir şekilde bizi ittiriyor diyebiliriz. Öyle diyebiliriz.
Evet. Biraz cesaret, cesaret vaat ediyor değil mi sanki? Gerçi her yeni ayda biraz başlangıç vardır ama yeni ay zaten yeni bir döngünün başlangıcıdır ama işin içinde aslan olunca tabii biraz cesaret, biraz inisiyatif almak var.
Tabii. Ama aslan yanında tabii kükremeleri de getiriyor.
<laughs>
O anlamda içimizdeki e, nefsi terbiye etmek adına da en derin benlik yaralarımızı aslında e, en derin benlik yaralarımızla bizi buluşturarak gerçek kimliğimizi gün yüzüne çıkarmamız için bize bir fırsat sunuyor da diyebiliriz bir yandan baktığımızda. E,
Evet, zaten aslan egoyla, benlikle, değil mi? Kendini göstermekle ilgili bir burçtur.
daha önce kafamızı karıştıran durumlarla ilgili böyle akıl edemediğimiz yeni fikirler, çözüm yolları karşımıza çıkabilir. Özellikle de Merkür Retro'da E, tabii ki yakın ilişkiler, yakın ilişkilerle ilgili gün yüzüne çıkabilecek şeyler vardı.
Hı?
Bunu e, Merkür yo- e, Retro yorumumuzda anlatmıştık.
Konuşmuştuk, evet.
Evet. Dolayısıyla biraz böyle e, yeni fikirler ve yeni çözüm yolları karşımıza gelebilir. Ve aslında konu her neyse, konu konu her neyse tamamen sil baştan ele alabiliriz. Yani evet, yeni bir başlangıç, e, ateş enerjisi için işin içinde.
Evet.
Elbette bu konu kişisel haritalara göre doğal olarak değişecektir. Bunu artık e, astroloji az bilen kişiler bile biliyor. E, Yani haritamızda hangi alanlarda bu yeni ay gerçekleşecekse en çok o aksa etki alacağız.
Hı hı.
Hangi evde o evin karşısıyla birlikte en çok o akstan etki alıyor olacağız. Tabii ki e, işin içine elbette açıları da dahil etmek gerekiyor.
Hı.
Neyse.
Tabii burada ben bir şey eklemek istiyorum izin verirsen. E, şimdi tabii her Temmuz ayında bir aslan yeni ayı e, olur biliyoruz ki yani çünkü Güneş Aslan'dayken Ay'la kavuştuğunda her Temmuz ayında bir aslan yeni ayı olur ve doğum haritalarında hep aynı alanda bu yeni ay doğar.
Evet.
E, şimdi bu senenin ya da bu yeni ayın farkı ne ya da her yeni ayın birbirinden farkı ne?
Evet.
Hep yeni hani bu gündemler neye göre belirleniyor? Tabii ki diğer gezegenlerin konumlarına göre belirleniyor. Birazcık da hani teknik sos ekleyelim işin içine. E, çünkü her yıl e, işte Venüs başka bir yerde, Mars başka bir yerde, Satürn, Jüpiter, e, gezegenlerin etkileri farklı. E, o yüzden gündemler evet e, yaşam alanı aynı bile olsa hangi evimizdeyse evet o yaşam alanında gerçekleşiyor ama e, etkiler farklı gelişiyor. Çünkü diğer gezegen etkileri her yıl değişiyor. Bunu da eklemek istedim sadece şu an aklıma geldi.
Yani evet, sürekli e, gezegenlerin kendi içlerinde belli döngüleri, birbirlerine yaptıkları farklı farklı açılar oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda e, gezegenlerin yerleştiği sabit yıldızlar olabiliyor.
Hı hı.
Ve bu detayları da unutmamak lazım. E, dolayısıyla aslında biraz ikilemde kaldığımız durumlarla ilgili yeni fikirler gündeme gelebilir. Bu şekilde diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
İşte
Tabii tabii. Merkür Retro ile de bağlantılı zaten yeni ay. Merkür Retro çok yakınında yeni ayın. Ee, onunla ilgili olarak da zaten e, hani eski durumlara yeni çözümler gibi de düşünebiliriz aslında.
alma vermeyle ilgili, alma verme dengesiyle ilgili dertleri görünür kılabilir bizlere. İşte ve e, yani aslında e, içinde sahip olduğu gücü fark etmeyen veya kullanamayan kişiler yaşadıkları deneyim sonucunda bu güçlerini fark edebilirler ya da e, kabuklarını kırmak isteyebilirler. Yani bir nevi e, gerçekten de e, sıkışmış alanı açmak.
Hı hı. Evet.
Tabii ki e, cesaret edemediğimiz konular e, nedeniyle de aslında kendimizi acıma veya kendimizi küçümseme de görülebilir bu noktada. Ve tabii burada yine öfkeye, sinire de dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Ee, yani aslında burada odaklanmamız gereken e, alan kendimizi küçümsemek yerine aslında neydi? Zorluklarla yüzleşebilmek, zorluklarla yüzleşerek onların ne olduğunu fark etmek ve nerede cesaret göstermemiz gerektiğini, işte nerede kabuklarımızı kırmamız gerektiğini fark etmek. Ee, bazı noktalarda e, sınırlarımızı geçirgen hale getirme gerek, e, gerekliliğini de fark edebiliriz. Yani elbette herkes sınırlarını korumalı ama e, esnemek, o bazı bazı noktaları daha geçirgen hale getirmek de önemli.
Evet. Hı hı. Evet, bazı durumlarda kabullenmek, e, dinlemek, esnemek, fikir değiştirmek önemli. İşte bu yeni ay biraz bunu da gösteriyor aslında. Ee, özellikle e, açılarını düşünürsek, tabii burada biz teknik konuşmayacağız şimdi ama e, Satürn'den falan güzel açılar aldığı için e, biraz sınırları aşmak, e, kendimizi esnetmekle ilgili sınavlarımız olacak aslında. E, tabii
Başka başka neler verebilir sence?
yeni ay neler verebilir? E, e, tabii ki isteyene, dileyene ve buna hazır olana e, çok güçlü fırsatlar, motivasyon enerjisi verebilir. E, bunun için tabii konulara çok gerçekçi bas, bakmak öncelikle önemli. E, ayakları yere basan hayaller önemli. Hani her ütopik hayalimizi de gerçekleştirecek diye bir şey yok. E, gerçekleştirilebilir. Hani hayallerinin peşinden git, hayallerinin peşinden git denir hep ama hangi hayalin peşinden, neyin peşinden gittiğimiz de önemli.
Bir de istikrarlı hayal hakikattir.
E, dolayısıyla E, aynen öyle.
<laughs>
Evet, kesinlikle çok doğru söyledin. İstikrarlı hayal hakikattir. Yani e, çok o- olmayacak şeyin peşinden koşmaya da gerek yok. E, bu yüzden gerçekçi basmak, e, şey bakmak, e, oluruna bırakmadan kontrolü ele almak gerekir. Zaten aslan kontrolü ele almakla ilgili bir burçtur. E, çünkü gökyüzünde de bu aralarda direnmeye gelmeyen, e, isteyerek ya da istemeyerek yeni kapılardan geçmemiz için bizi böyle adeta ittiren etkiler var. E, zaten hani başından beri bahsediyoruz, aslan enerjisi inisiyatif almak, risk almak, cesaretle ilgili. Ama hangi konuda cesaret alacağız? İşte bunu iyi netleştirip iyi belirlemek lazım. Çok ütopik olmayacak şeylerin peşinden koşma etkisi de var çünkü biliyorsun dualite diye bir şey var. Hep iki yönlü çalışır. E, Burada bizim e, bakış açımız, bizim e, Merkürümüz devreye giriyor, algımız devreye giriyor. Neyi nasıl yapacağımıza iyi karar vermemiz gerekiyor aslında biraz.
Tabii risk almak var aslanda, cesaret etmek var.
Yani
Ee, ama bunu söylerken de çok yıkıcı, böyle ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun gibi bir hırstan da söz etmiyoruz. Ee, işte intikam e, alma hissi, e, işte zamanında böyle olmuştu, şimdi de böyle yapayım falan gibi bir noktadan başlamak da aslında bir çuval inciri berbat edebilir. E, öfkelenmek e, ya da diğerlerini düzeltmeye uğraşmak. E, bunlar yapmamamız gereken şeyler bu yeni ay sürecinde. Kim ne yapıyorsa yapsın, ne oluyorsa olsun, öncelikle kendine odaklanmak, kendi egonu parlatmak, değil mi?
e,
Aslan budur aslında.
yani zaten e, Merkür Retro'da konuşmuştuk. Bu dönemde hani sözlerimize de biraz dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Can da yakabilir çok fazla sözlerimiz. Ee, yine Merkür Retro'da konuşmuştuk.
Hı hı.
Önce kendimiz içimize dönmeliyiz, içimize bir bakmalıyız. Ee, insanlar bir şey diyorsa bunları değerlendirmeliyiz.
Hı.
Evet, kendini savunma demiyorum. Kendini savunman gerektiği yerlerde kendini savunmalısın.
Tabii ki.
Ee, ama bunları o anda hani sinirleniyorsan bile sonradan bunu telafi edici bir şey yapabilirsin gibi.
Hı hı.
Yani çok zarar vermeden, yakmadan, yıkmadan ilerlemek en güzeli olacaktır.
Evet, tabii bu yeni ay evet yeni başlangıçlar vaat ediyor her yeni ay gibi. E, ama özellikle kendi egomuzla, kendi benliğimizle, kendi kimliğimizle ilgili e, gereksiz bize e, köstek olan, değil mi? Destek olan değil de köstek olan kısımlardan da biraz kurtulmayı emrediyor. Şimdi bu nasıl diye sorulabilir ama e, dürüstçe düşündüğünde herkes kendisinin e, gölgeli taraflarını bilir aslında. Kabul etmek istemese de, değil mi? Hepimiz kabul etmek istemesek de herkes kendinin zayıf taraflarını, aslında zarar hem kendisine hem karşısına zarar veren taraflarını bilir. E, bununla yüzleşme işte aslında biraz da. E, bildiğimiz ama görmek istemediğimiz içimizdeki karanlık tarafları kabul edebilmek. E, bunları bize önümüze serecek. Getir, getirdiği sınavlar biraz da bunlarla ilgili olacak. Tabii her zamanki gibi anlayan anlayacak, e, anlamayan ya da anlamak istemeyen de e, aynı yolda devam edecek. Ne zaman e, onun devri gelirse.
Yani az çok kendi gölgelerimizi biliyoruz ki aslında e, bu videoları izliyoruz, bu videoları kaydediyoruz. E, ama tabii ki e, her zaman e, yüzleştikten sonra da onları her zaman bir düzene sokmak çok kolay olmuyor. Ama bunun fırsatları var. Bu fırsatlardan biri de bu yeni ay. E, bunu olumlu değerlendirmeye çalışmakta fayda var. Yani çevremizde birçok şey oluyor. Birçok insan birçok şey yapıyor.
Yani bunlara öfkelenmek veya düzeltmeye çalışmak yerine aslında yine kendimize odaklanmak en doğrusu. Bu kendine odaklılık, hani böyle kibirli bir taraftan bahsetmiyorum elbette.
Evet, tabii ki. Bencilce veya kibirli bir taraftan değil tabii ki.
Yani kendimizle ilgili aslında gereksiz kısımlardan kurtulmayı emreden, çünkü aslan emrediyor, emreden bir aslan yeni ayından bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, yani bunun için güvenmemiz gereken tek şey de kendi zihnimiz.
Evet.
Zihnimizi de toparlamak için de içe çekilmek.
Evet, tam da Merkür Retro zamanında zaten. E, tabii bu yeni ay yepyeni ufukları evet ayaklarımızın altına seriyor. Ama zorlu etkileri de var elbette. Hep kolay değil. Her şey e, altın bir tepside sunulmuyor. E, biraz kendimize düşmanlık etmekle de ilgili aslında. Hani gölgeli kısımlarımızı görelim, bunları törpüleyelim falan derken kendimize acımasızca hırpalamaktan da bahsetmiyoruz aslında. E, kendine düşmanlık burada biraz yükselebilir ya da dışarıdan gelen düşmanlıklara ya da zorbalıklara maruz kalmakta yine bu yeni ayın etkilerinden birisi. E, hani kendimi düzelteceğim, ben e, en iyi versiyonuma ulaşacağım falan derken suistimale uğramamaya da dikkat etmeliyiz. Aslında haksızlığa uğramamaya da dikkat etmeliyiz. Hani en başta söyledik, sınırlarımızı geçirgen kılalım ama e, haddini de e, bilsin değil mi? Bize yakla ne kadar kim ne kadar yaklaşacağını da bilsin aynı zamanda. Bu dengeyi tutturmak için e, işte zorluyor aslında biraz yeni ay.
Ya ben eminim şu dönemlerde zaten e, hani bazılarımız bunları yaşamaya başladık zaten e, hani etkileri.
<clears throat> Evet.
Hani e, kendimize zorba davranmak veya başkalarına zorba davranmak ya da başkalarının bize zorbalık etmesine izin vermek gibi durumlarla yüzleşenler oldu diye düşünüyorum.
Evet. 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 Hiç beklemediğimiz kişilerden değil mi?
Evet.
Ee, burada olaya değil e, aslında ana fikre odaklanmak her zamanki gibi. Yani bu kişi e, nasıl bana bunu yapar noktasından değil de aslında ben neden bunu yaşıyorum noktasından, bundan nasıl bir ders çıkarabilirim noktasından bakmak. Evet, biraz daha zor, biraz daha işimize gelmeyen bir taraf aslında bu. E, ama doğru olan taraf. Bunu kabul edebiliyorsak zaten o aşamaya gelebilmişsek e, bir şeyleri aşmaya da başlamışız demektir aslına bakarsan.
Evet.
Hem zorlayıcı hem de daha çok fırsatlı bir yeni ay bu aslında. Evet, zorlayıcı etkiler var ama fırsatları da var.
Evet.
Yani iletişim dilimizi gözden geçirebiliriz ve e, gerekiyorsa, ki elbette muhakkak gerekiyordur diye düşünüyorum.
Hı? Muhakkak.
Kendimizi daha doğru ve anlaşılır olarak nasıl ifade edebileceğimizle ilgili bunun üzerine düşünebiliriz. Yani buna bizler de dahiliz tabii, böyle konuşuyoruz ama hepimiz için geçerli bu.
Peki.
Yani <clears throat> yani düşünmekle kalmayıp aslında yavaş yavaş bu konuda davranış kalıplarımızı nasıl değiştirebiliriz? Dilimizi na- nasıl değiştirebiliriz? Evet, aslında e, bu yeni ay bunun için çok doğru bir zaman diye düşünüyorum.
Evet.
Ya,
Şimdi iletişim dili deyince şöyle düşünüyorum. Ee, başkalarına nasıl e, yani nasıl bir iletişim tarzımız var? Örneğin herkese duymak istediğini mi söylüyoruz? Ee, karşı tarafın duymak istediğini söyleyip pohpohluyor muyuz, değil mi aslan? Ee, yoksa ne pahasına olursa olsun doğru olanı mı söylüyoruz?
aha.
Söyledik, e, söylediğimiz şeyler, ağzımızdan çıkan şeyler e, karşı tarafın hoşuna gitmiyorsa hak mı veriyor? Evet haklısın, bana bu tarafımı gösterdin mi diyor? Yoksa olumsuz tepki mi gö- gösteriyor bize? Bu, bu cümleleri.
E tabii mesela e, kendimden de örnek vermek gerekirse e, ben de bunları yaşıyorum yani. Ne pahasına olsun doğruyu söyleyeceğim diye bazen karşı tarafa dangıl dungur yansıyabiliyor yani bir yay olarak.
Evet, evet. Evet, yani yumuşatarak söyleyebilir miyiz acaba, değil mi? Evet, doğruları söyleyelim ama nasıl bir tarzda söyleyelim? Emir verir gibi, direktif verir gibi mi söyleyelim? Yoksa daha yumuşak bir taraftan mı söyleyelim? Ee, mesela sadece diğerlerine, etrafımızdakilere onların istediklerini söyleyince mi değer görüyoruz? Böyle şeyler de yüzleşebiliyor bu yeni ayda insanlar yüzleşebilecekler. E, bu konuda m, eğer bir zorlanma, bir problem yaşıyorsak burada özellikle işte kendimize acımak değil, aslında harekete geçerek karşılık vermek daha doğru.
Evet. Ya da başka ba- başkalarından gördüğün değer, pardon lafını kestim.
Belki o. Heh, yok,
Başkalarından gördüğün değer ne kadar önemli aslında. Bir de bunu tart.
evet, evet, evet. Evet, aynen öyle. Tam onu söylemeye çalışıyorum. Belki bazı ilişkileri tarihe gömmemiz gerekiyor. Çok uzamıştır artık, bizi yoruyordur ama e, bir türlü bitiremiyoruzdur. E, hatta bu konudan biz Retro Merkür'de de konuşmuştuk, değil mi? E, biten ilişkiler, bitmesi gereken ilişkiler diye. İşte aslında o etkilerin yavaş yavaş aktif olmaya başladığı bir dönem olabilir bu yeni ay. Kafamızda kurgulayıp kararlar almaya başladığımız bir süreç olabilir. E, olgunlaştırırız, mantık süzgecinden geçiririz.
Hı hı.
E, ve sadece ama sadece kendi tercih ettiğimiz alanlarda ve kişilerle olmak için kararlar alabiliriz. E, bu kolay değildir ama imkansız da değildir tabii ki her zaman.
Evet, gerçekten bazen bakıyoruz üzerimizde baskı kurabiliyorlar ya da söylediğimiz şeyler Karşı tarafın hoşuna gitmiyor.
Hı hı. Evet. Hoşuna gitmeyince tepki gösteriyor, değil mi?
Ne hale? Evet.
Manipülasyona uğrayabiliyoruz. Ya da bizler de manipüle edebiliyoruz. Bunu da değerlendirmek lazım.
Evet.
Hoşumuza gitmeyen bir şeyleri duyduğumuzda nasıl tepki veriyoruz? Bunu da değerlendirmek lazım.
Evet. Ee, ya dolayısıyla kendimizi korumak ve aynı zamanda aslında karşı tarafı da korumak bir yandan gerekiyor, gerektiği yerde. Ee, yani eğer bir ilişkiyi bitirmeyeceksen, çünkü hani burada tamam mı devam mı durumu da olacaktır bir süre.
Tabii.
Ama eğer devam edeceksen kendini de karşı tarafı da koruyabileceğin, zararı minimuma indireceğin bir noktaya çekmen lazım kendini. Ne bileyim,
Evet, daha kaliteli ilişkiler değil mi? Daha kaliteli, nitelikli.
yani her zaman insanlar tartışabilir bu arada. Hayat böyle bir şey zaten. Yani her zaman e, şey meditatif halde yaşamıyoruz elbette ve etrafımızda bu kadar stres var.
Tabii ki.
Hani bakmayın işte meditasyon yapın, spor yapın diyoruz vesaire. İşte hayvanlara yardımcı olun, çocuklara, insanlara yardımcı olun diyoruz. Bu arada alttan reklam verdim.
Evet, fark ettim onu.
<laughs>
Çok güzel bir reklam.
Benim reklamlarım böyle. Ee, yani evet, yani sürekli om halinde yaşamayacağız. Evet de, tabii ki meditasyon hayatımız gündeliği hayatımızın gündelik bir parçası oluyorsa ne ala o, evet ama e, yani tartışmaları aşabilmeyi başarmak da önemli. Kalp mi kırdın, kalbimiz mi kırıldı? Bekle yani. Biraz bekle. Araya zaman koy, değil mi?
Çok kolay olmasa da.
Çok kolay değil ama şey oluyor yani. Bu çok öğrenilebilir bir şey. Çünkü ben mesela kendimden yine örnek vereyim.
Evet,
E, biriyle bir şey yaşadığım zaman e, hemen onu çözmeye yönelen bir insanım mesela. Ama şimdi hiç öyle değilim. Demek ki e, sabr öğrenilebiliyor, sabredilebiliyor, ilerlenebiliyor gibi yani.
öğrenilebiliyor.
E, dolayısıyla evet, e, hayat yolunda her zaman tartışmalar olur, anlaşmazlıklar olur. Önemli olan nasıl uzlaştığın olacaktır sonrasında.
Evet, işte bu yeni ayda da o nasıl uzlaştığın konusunda belki tüyolar verebilir kişilere. Aa, kendi hayat alanlarına göre, yani haritalarında gerçekleştiği alanlara göre hangi alanda uzlaşma yolunu öğrenmen gerekiyor. Biraz onu gösterecek sanki.
Evet. Yani bazı şeyleri olgunlaştırmak, mantık sürecinden, süzgecinden geçirmek. Ee, S- e, on, on, bunu
Aslında şöyle, yani tüm herkes için bu e, hayatı hem zihinsel hem de e, daha somut konularda tam olarak baştan yaratmak için harekete geçelim gibi bir cümle çok iddialı değil. Çünkü aslan iddialı bir burç biliyorsun. E, çok iddialı değil aslında bu cümle. Çok yerinde bir cümle olur bence. Çünkü herkese e, verilen bir fırsat var. Her zaman var. E,
hayatımızı hem zihinsel hem de somut olarak baştan yaratmak.
evet. Evet, aynen öyle. Bunun için harekete geçelim gerçekten. Bu çok iddialı bir cümle gibi geliyor kulağa ama Aslan yeni ayında o kadar da iddialı durmuyor gibi. E, tabii bu dediğim gibi fırsatları değerlendirebilen değerlendiriyor. Hızını alıp gidiyor. E, gezegenler kendi akışında devam ediyor her zamanki gibi. Onlar usul usul dönüyorlar. Hiç e, şeyleri yok, aceleleri yok. E, hiçbir şey çalışmıyorlar.
Ve herkes
Ve
herkes herkes kendi payına düşeni alıyor aslına baktığında.
evet, evet. Ve bu payımıza düşen şeyi belirleme şansımız varsa eğer neden bunu değerlendirmeyelim? Neden bununla ilgili bu şansı kullanmayalım? Değil mi?
Hı hı. Yani ipleri ele almaktan bahsediyoruz işte.
Hı hı.
Biraz kendi alanımızı yaratmak, değerlerimizi mu- muhafaza etmek
Hı hı.
ve yeni yeniye bir şans vermek daha iyi olur bence. Sence de?
Bence de çok iyi olur. Hı hı. Zaten bu yeni ayın teması da tam olarak bu. Yani Retro Merkür'le birlikte bir takım bir şeyleri geride bırak. Artık bir bak şöyle bir derle topla. Ondan sonra da tam yol ileri der gibi bir havası var sanki. Çünkü dediğimiz gibi baştan beri destekli. E, güzel de bir yeni ay aslında, çok da olumsuz değil. Evet, içinde bir takım olumsuzluklar, belki üzücü durumlar, üzücü işte münakaşalar barındırıyorsa bile e, şey değil, çok da olumsuz değil. Bunlara katlandığımızda aslında yolumuza devam etmemiz için destekleyici etkiler de var.
Kesinlikle.
Peki daha dünyasal e, şeyler, hani ruhsal olarak, evet, kişisel olarak öyle ama neler getirir daha dünyasal, ciddi, hani daha gerçek hayatlarda sence?
Yani biraz böyle kazalara dikkat etmek gerekebilir bu dönemde.
Evet,
İşte elektrik çarpmaları, zehirlenmeler gibi.
evet.
Kalp sorunları tetiklenebilir.
Tabii aslan deyince zaten kalp.
Dikkat. Özellikle sağlıksız besleniyorsanız, sigara içiyorsanız ve e, riskli yaş dönemlerindeyseniz mesela.
Hı hı.
Bu, bu durumlara e, dikkat etmekte biraz fayda var. Yani e, Özellikle kazalara ve kalbe.
Evet. Hem o zaman hem sözel hem fiziksel, değil mi? Hem zihinsel e, riskli olan durumlardan bir tık böyle uzak kalmak, biraz temkinli hareket etmek aslında e, en iyisi bu yeni ayla birlikte. Böyle bir yaşam mottosu belki edinmek kendimize, değil mi?
Evet, özellikle özellikle de havalar e, çok s- gittikçe daha sıcak sıcaklaşıyor.
Sakin, temkinli, bu kadar sıcak.
Hem kendimiz su içmeyi ihmal etmeyelim lütfen. Hem de sokakta yaşayan, yaşamak yaşamak zorunda kalan, hatta hatta yaşatılmayan hayvanlarımız var.
Evet, burada kalan, evet.
En azından yaşayabilen, yaşamakta olan hayvanlara bir kap su, bir kap mama koyabiliriz. E, elimizden geldiğince destek olabiliriz. Yine kendimize de e, bir şapkayla ve yanımızda su taşıyarak dikkat edebiliriz.
Evet.
Yaşlılar ve çocuklar biraz daha evde vakit geçirebilir belki.
Hı hı. Evet, yani belki dünyayı değiştirmek gibi bir gücümüz yok ama kendi çevremizden başlayabiliriz. Çok klişe ama kendi çevremizden başlayabiliriz.
Öyle.
Herkes biz, bizim hani çocukluğumuzda hep öyle yazardı hayat bilgisi kitaplarında. Herkes kapısının önünü süpürdüğünde bütün mahalle, e, ardından bütün işte sokak, mahalle, şehir tertemiz olur e, diye büyüdük biz. Ee, Böyle yaptığımızda aslan yeni ayıyla da bağdaştıracak olursak kendi tavırlarımızla ilgili bir takım düzenlemelere gittiğimizde başkasını düzeltmeye çalışmak yerine e, işte başkasını e, yargılamadan e, önce kendimize, hani iğneyi kendimize e, şey iğneyi başkasına çuvaldızı kendimize batırarak belki ilerlediğimizde e, bu aslan yeni ayından sanki daha iyi faydalanabiliriz. Hani bu güzel enerjiler bize biraz daha e, yol açıcı şeyler verebilir gibi geliyor bana.
Valla zaman da zaten çok hızlı akıp geçiyor. O yüzden yani evet işte dinliyoruz, bir şeyler öğreniyoruz, okuyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz. Ee, kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz her daim. Evet, bunlar çok güzel ama hayat birazcık da ne yaptığımıza da bakıyor. Yani hani bir şeyin ucundan tuttun mu, tutabiliyor musun? Bir şey için emek verecek misin? Yani e, gerçekten her şey çok hızlı akıp geçiyor ve e, koşullar yani koşullar gittikçe zorlaşıyor ve ne yazık ki daha da zorlaşacağını düşünüyorum. O yüzden duruşumuz ve ne yaptığımız gerçekten çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bir insana, bir doğa, doğadaki bir canlıya, bir hayvana dokunmak her zaman çok kıymetli olacaktır bu dönemlerde.
Böyle sanırım bizim yeni ay yorumumuz.
Sanırım Aslan yeni ay ile ilgili başka söyleyeceğimiz bir şey kalmadı diye düşünüyorum.
<laughs>
Daha çok işte egolar, kişilikle ilgili, kimlikle ilgili tetiklemeler yapacak. Onunla ilgili payımıza düşeni alıp yolumuza devam etmek kalıyor bize de aslına bakarsan.
Evet. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar varsa öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Gerçekten sıcaklarda <laughs> bazen zaman ayırmak daha zor olabiliyor. Ee, bununla birlikte videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız çok seviniriz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayşe Hocam, senin de ağzına emeğine sağlık.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.